Ondan sonra kimler bunlar? Canlarını ve mallarını Allah yolunda e, sarf edenler, cennet satın alanlar. Ayet-i kerime et-taibun. Tövbe edenler. Tövbenin en makbul zamanı vel müstağfirine bil eshar. Seherlerde tövbe ederler. Allah'ın verdiği hiçbir günahımız yok diyelim. Allah'ın verdiği nimetlerin bedelini ödememiz mümkün mü? Bize dünyayı verse dünyada kalacak. Hidayetin bedelini ödemek mümkün mü? Bitmeyen bir ömür başlayacak. Yevmül hulud Cenab-ı Hak, gitmeyen bir gün başlayacak. Cenab-ı Hak bizi Müslümanlara en büyük ikramda bu. Peki biz bunun bedelini nasıl ödeyeceğiz? Mümkün değil. Resulullah Efendimiz bile ayakları şişerdi, secde ettiği ıslanırdı. Demek ki seherlerde kalkacağız kardeşler. Seherleri ihmal etmeyeceğiz. Peygamberlerin de ibadetlerinin en büyük anları seherlerde geçiyor. Isparta'da bir arkadaş da biz dedi gül yapraklarını seher vakti toplarız gül yağı çıkartmak için dedi. Baktığımız zaman o gün bütün hayvanlar da kalkıyor. Horozlardan başlıyor kalkmak. Bütün hayvanlar uyanıyor. Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar saciden, kaimen, sücceden ve kıyama. Cenab-ı Hak da uyanmak istiyor. Kul uyanacak. Cenab-ı Hak'la beraberliği yaşayacak. Kalp vitaminle dolacak, gıdayla dolacak, manevi gıda. O manevi gıdayla güne gireceğiz. Vel fecri, o gün bize bir Cenab-ı Hak ömür takviminden bir yaprak açacak. Düşüneceğiz. Ya Rabbi diyeceğiz. Tabi bu seherin getirdiği bereket olacak. Bugün verdiğin nimetleri ne kadar kendimi, ne kadar kendimin dışındakilere, ne kadar senin rızanı kazanacağım, ne kadar kiramen kâtiben bugün bana neler yazacak. Her zaman Cenab-ı Hak bizim istiğfar halinde olmamızı istiyor. Ondan bigane kalanlar için de Furkan Suresinin son ayetinde ey peygamber onlara söyle diyor. Onların duaları olmaz, onların ibadeti, onlar ne işe yarar diyor. Cenab-ı Hak o kadar meziyet veriyor, onlar ne işe yarar diyor Cenab-ı Hak. Soruyor. Ondan sonra ne geliyor? El-abidun buyuruluyor. E, huşu ile ibadet etmek. Bilhassa kardeşler namazlarımızı cemaatle kılalım. Caminin hakkı var, mescidin hakkı var. Resulullah Efendimiz amaya bile hayyâle selâye, hayyâlel felâ duyuyorsan mescide devam et buyurdu.
Yine namazı cemaat bir kardeşlik. Kardeşini görüyorsun mesela selam veriyorsun. Halini düşüneceksin. Eğer onun bir sevinçli günde iştirak edeceksin, mahzun günde teselli edeceksin. Hep İslam içtimaileşmeye. Hac da öyle. Ondan elhamudu, elhamidun geçiyor, hamd edeceksin. Elhamdülillah Rabbil âlemin. Cenab-ı Hakk'ın azametini düşeceksin, aman ya Rabbi diyeceksin. Nasıl ilahi bir sonsuz, bir sınır yok. Müteal Allah. Verdiği nimetleri düşüneceğiz, devam şükredeceğiz. Elhamdülillah Rabbil âlemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Her an hamd, su içtik, besmele ile başlayacağız. Yerken tefekkür edeceğiz bu nimetleri. Kalkarken de elhamdülillah Rabbil âlemin diyeceğiz. Bir iş yapmaya başlayan besmele çekeceğiz. Gücümüzü, kuvvetimizi kullanacağız. Ya Rabbi senin verdiğin güç, güç kuvvetle de diyeceğiz. Bitirince elhamdülillah Rabbil âlemin diyeceğiz. Es-saihun buyuruluyor. Oruç tutanlar. Demek orucun da sırf oruç, Mevlana'nın dediği gibi keçinin gölgesini kurban etme, bir pehriz günü değil. Gözüne oruç, kulağına oruç, vicdanına oruç. Er-râkiûn, es-sâcidûn buyuruyor. Demek ki senin kıldığın namazlar, rükûlar ayrı bir rahmet taşıracak. Rahmet tevzi edecek. Secdeler öyle olacak. Bir huşuğa götürecek. Fahşadan, münkerden, kötülerden nehyeder hale gelecek namaz. Hakikaten benim namazımın ölçüsü nasıl? Kendi kendimize bir bunu kendi kendimize test edelim. Ağzımızdan yanlış bir kelime çıkıyor mu? Bir kalp kırıyor muyuz? Öfkelenip bir yanlış iş yapıyor muyuz? Çünkü insanın içindeki duygular dışarı akseder. Bir insanın konuşmasına bak, oturmasına, kalkmasına bak, onun orada iç duygularını seyret. Fakat Cenab-ı Hak buyuruyor ki o gerçek namaz fahşadan, münkerden o duyguları temizler. O kötü duygular kalmaz müminde. E hem namaz kılıyor hem var. Demek ki namazda ona göre bir geometri oluyor. Hendesi bir hadise oluyor. İnsan onu gayrı, bir de tabii kılmayanların halini düşün, o daha beterin beteri. Ondan sonra mümin iç alemini doyuracak ruhaniyetle. Ondan sonra ne olacak? Emri bil maruf ve nehy anil münker. Nereden başlayacak? Çoluk çocuğundan başlayacak, ailesinden başlayacak. Yavruna en çok baştan ne vereceksin? Allah sana yavrunu emanet etti sana. Ne vereceksin ona en başta? Onu bir ahiret mirası bırakman lazım. Ne kadar Kur'an-ı Kerim'i nasıl okuyor? Namazını kılıyor mu? Cenab-ı Hak'tan korkuyor mu? Allah Cenab-ı Hakk'ı seviyor mu? Allah'ın men ettiği şeylerden uzaklaşıyor mu? Çevre çevre gidecek. Ne olacak? Çevremizden mesulüz, devre akıştan mesulüz. Bir Kur'an kursumuz varsa ona yardım edeceğiz. Yavrumuzu göndereceğiz.
Camilerin sırf binasını yapmak değil, caminin içini de dolduracağız. Evladımızı alacağız, namaza getireceğiz. İmam Malik Hazretleri diyor ki, bana diyor, babam diyor bir hadis-i şerif ezberletirdi diyor. Fakat hemen bana bir hediye verirdi diyor İmam Malik. Yine de bana Ersin bir hadis daha ezberletirdi, yine bana bir hediye verirdi diyor. Ben öyle bir hale geldim ki diyor, bana hediye vermediği günde hadis ezberlemeye devam ediyordu. Çünkü hadis ezberlemek benim gönlüme bir huzur hali veriyordu. Yani yavrularımız da öyle, onları kardeşler camiye getirelim, namaza alıştıralım, sevdirelim onları. Cenab-ı Hakk'ı sevmesine vesile olalım. Resulullah Efendimiz'i tanıtalım, sevmesine vesile olalım. Allah'ın bize en yüce dini, elhamdülillah bizi ümmet kıldığını sevelim ve sevindirelim. Onun bedelini ödemeye çalışalım. Zira Cenab-ı Hak sümmeletüs'eline yevmeyizin anin naim, o gün verdiğimiz nimetlerden elbette mutlaka sorulacaksınız buyuruyor. Ondan sonra gelen ayet vel hafizûne li hududullah, Allah'ın hududunu koruyanlar. Yani kalp gafletten muhafaza edilecek. Kat eflâ men zekâ, kat eflâ men tezekkâ, iç alem temizlenecek. Fe elhema fucura ve takva kat eflâ men zekâ. Nasıl olacak Cenab-ı Hak nasıl bizden bir yürek istiyor, bir gönül alemi istiyor? O akıl sahipleri ki buyuruyor Ali İmran yüz doksan bir, ayakta dururken, otururken, hatta dinlenmek üzere, yanları üzerine yatarken her vakit Allah'ı zikrederler. Her an Cenab-ı Hak'la ve huve me'aküm eyne mâ kün. Ondan sonra bunun alameti göklerin ve yerin yaratılışı derinden derine düşünürler. Ya Rabbi bu göklerin sonsuzluğu, güneş, ay hiç tamirhaneye gidiyor mu? Kimin için yaratıldı? Topraktan çıkan bu terkipler, bin bir türlü gıdalar kimin için? Bütün mahlukat bunlarla bes, her mahluk ayrı ayrı sofralar kuruluyor. Göklerin ve yerin yanı derinden de tefekkür ederler. Ya Rabbi bunlar boşuna değil, sen bizi cehennem azabından koru derler. Cenab-ı böyle bizden bir gönül istiyor. Bir gün Muaz radıyallahu anh Efendimiz çok severdi Muaz. Elinden tuttu şöyle baktı Muaz dedi. Her namazdan sonra Allahümme eğinne ala zikre ve şükrüke ve hüsnü ibadetik. Bu duayı devam et dedi. Yani zikretmek, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et ya Rabbi. Daima faniliği okuyor. Küllü men aleyhâ fan. Bir kalp rikkat kazanacak. Bir cenaze arabası gördünüz mü? Bu giden tabutun içinde, bu tahta kundağın içinde ben olabilirdim diyeceğiz bu an.
Velhasıl el mer'u mâ men ehabbe, ki sevdiğiyle beraberdir. Cenab-ı Hak bize en büyük nimete, en büyük ihsan, o rahmet peygamberine bizi ümmet kıldı. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor, Peygamber Efendimizin kıymetini bildirmek için Allah ve melekler peygambere çok salat ederler. Allah ve melekler salat ediyor. Siz de çok mümin siz ona salavat gelen tam bir teslimiyetle selam verin. Yani Allah'ın kula salat etmesi, ona rahmet etmesi, Cenab-ı Hakk'ı şan ve şerefle yüceltmesi. Cenab-ı Efendimiz şan ve şerefle yüceltti. Meleklerin salat etmesi, o da kadru kıymeti anıp yüce mertebe erişmesi için Cenab-ı Hakk'a dua etmesi. Cenab-ı Meleklere de dua ettiriyor Efendimiz'e. Bize de Cenab-ı Hak ona tabi olmamızı her halimizde, onun hususiyeti bizde sirayet halinde olması ve onun şefaatine nail olmamız. Onun neticesinde tabii onun şefaatine nail olmamız. Yine Rabbimiz buyuruyor, Ali İmran otuz bir, Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sevsin ve, ve günahlarınızı bağışlasın. Demek ki burada ne olacağız kardeşler? Ticari hayatta, aile hayatında, beşeri münasebetlerde benim Allah Resulü yanımda olsa ben nasıl hareket ederim? El mer'u mâ men ahabbe. Daima bu kalbimiz, ruhumuz bu halet ruhiye içinde olacak. Hicrette bir kadıncağız elinde bir on yaşında bir çocuk da geldi. Enes'ti o. Ya Resulallah dedi, bu dedi, size dedi başka verecek bir şeyim yok, bu yetimimi sana da hizmetine veriyorum dedi. Efendimiz kabullendi. Yani elli küsur yaşında bir peygamber, rahmet on yaşındaki bir çocuğu hizmet için kabullendi. Burada büyük bir bize bir ibret var. on yaşında çocuk ne hizmet edebilir koca bir peygambere? Efendimiz onu öyle bir terbiye etti ki aradaki fasılları atlıyorum. Nasıl bir terbiye ettiğini. Enes yüz yaşına kadar yaşadı. Rüya görüp dedi, Allah Resulü'nün görmediğim bir rüya yoktur dedi. Bir gün talebesi dedi ki Enes'e, Üstad dedi, sanki öyle bir konuşuyorsun ki dedi, sanki diyor konuşurken Allah Resulüne bakıyorsun dedi. Sanki o yanındaymış gibi her halin dedi. Evet dedi, sorma dedi. Öyle bir hasret içindeyim ki dedi. Kıyamet günü onun yanına gideceğim dedi. Ya Resulallah, senin küçük, zavallı, aciz bir hizmetçin geldi. Ne olursun onun yanına kabul et diyeceğim dedi.
Bu kardeşlik hususunda bir misal var Efendimiz devrinden sonra. Bu Yermük Harbi oldu. Bu Yermük Harbi'nde e, bir zafer oldu. Tabii yer yaralılarla doldu çölün üstü. Burada Huzeyfe radıyallahu anh bir hadiseyi anlatıyor. Ben diyor yaralılara su dağıtıyordum diyor. Bir ses geldi diyor, su su diye diyor. Kızın kumları üzerindeydi yaralılar diyor. Bir taraftan kan kaybediyorlar diyor. Baktım diyor, bu diyor İkrime diyor, su su diyen diyor. İkrime'nin yanına gittim diyor. Tam diyor ağzına suyu vereceğim diyor. Öbür taraftan diyor Haris diyor, o da su su diyordu diyor. İkrime diyor cevap verecek bir şey yoktu bana sözlü ifadesi. Ancak işaret etti diyor, onu götür diye diyor. Haris'e götürdüm diyor. Tam Haris'e su içireceğim zaman öbür taraftan yine İyaş'ın sesi geldi diyor, su su diye diyor. Yine bakracı onu götürdüm diyor. O taraf yine ilk gittiğim İkrime diyor, su su diyordu diyor. Yine İyaş dedi, İkrime'ye tekrar diyor, işaret et diyor. İkrime'nin yanına koştum diyor. Kelime-i şehadetle son nefesini vermişti diyor. Bir damla suya hasret kalarak. Arkadan Harise'ye koştum diyor. O da diyor son nefesini vermişti diyor. Arkadan İyaş'a koştum diyor. O da son nefesini vermişti diyor. Bir bakraç su üç tane şehidin ortasında kaldı diyor. Önce ben değil, önce sen. Demek ki işte Cenab-ı Hak inşallah bizleri de böyle bir kardeşlik yaşamaya, bir tabi bu zirvelerdeki ölçü de bize Cenab-ı Hak bir hisse nasip eylesin inşallah. Bu Kurban Bayramımız böyle bir bayram olur inşallah. Hiçbir şey yapamıyorsak mümin gönülleri alırız inşallah. Onları ziyaret ederiz. Bu ziyaretler mezarlıklardan başlar geçmişlerimize. Onları dualar ederiz, sadakalar veririz, kurbanlarımızı keseriz. İmkanı olan, imkanı olmayan kardeşlerimizi bir teşekkür edası içinde götürürüz. Çünkü uzun sadakat Cenab-ı Hak almış oluyor. Mahzunlar, yetimler, garipler, kimsesizleri teselli ederiz inşallah. Bir kardeşliğimizi yaşarız inşallah. Cenab-ı Hak da inşallah cümlemizi bu kıyamet günü, o zor günde arşın altında muhafaza edilen la havfun aleyhim ve la hum yahzunun o gruba nail olan o kullarından olmamızı Cenab-ı Hak cümlemize Cenab-ı nasip eyler, lütfuyla, keremiyle, ihsanıyla, ikramıyla, duamızın kabulü niyazıyla Lillahi Teala'l Fatiha.